Merhabalar dostlar, arkadaşlar çok garip bir haber, yani değişik. Normalde bakın bir hisseye tedbir geldiğinde seans biter, maksimum on sekiz ile on sekiz ile on sekiz işte on sekiz çeyrekle arkadaşlar on dokuz otuz arasında e, tedbir kararları açıklanır. Ertesi güne bırakılmaz. İlk defa ben böyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Bakın haber hemen bakalım, aslında hisse de bayağı bir oynakmış. Orası burası sallanmış ama baktığımız zaman bakın yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş hemen bak dokuz otuz altı gecesi. Daha seans açılmasına yaklaşık yirmi beş dakika falan kala Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasa alım satım sistemi duyurusu geldi. Tedbir kararı da biraz ağır arkadaşlar. Onu da belirtmekte fayda var. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi haberin özeti bu. Hemen bakalım nedir ne değildir diyor. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında B M S C H payları yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş tarihinden ki bugün bakın haber bugün geliyor ve bugün tedbir kararı geliyor. yirmi beş Haziran'dan yirmi dört Temmuz tarihine kadar emir paket tedbirde işlem görecektir. Emir paket tedbiri arkadaşlar neyi kapsıyor? Piyasa emri ve piyasada limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması, emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamalarını kapsıyor. Daha önce mevcut olan açığa satış ve kredi işlem yasağıyla brüt takas tedbiri de arkadaşlar bu süre boyunca devam edecek gözüküyor benim anladığım kadarıyla. Hisseye baktığımız zaman bugün dün arkadaşlar tavandan kapatan hisse bugün anladığım kadarıyla tabana biraz oturmuş gibi gözüküyor ama tam taban olup olmadığından emin değilim. Şöyle saatliklere yok, taban değil, taban gibi gözükmüyor arkadaşlar. Dünkü kapanışı on yedi kırk altı, on altı on dokuz yok. Taban değil arkadaşlar ama neticede çok fazla hızlı çıktığı için ister istemez bir düzeltme çabası olabilir. Bakın şuradakilerde olduğu gibi dikkatli olmakta fayda var. Tabii hiçbir hisseye gider demem, hiçbir hisseye de gitmez demem arkadaşlar ama böyle çok fazla yukarı doğru çıkmış hisselerde biraz dikkatli olmakta fayda var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.